Arkadaşlar merhaba. Bu eğitime, almış olduğumuz eğitime, duygularımızın almış olduğu eğitime katılmalısın. Çünkü bu duygular senin de duyguların. Aynı duygular sende de var. Özünü mü istiyorsun? Burada. Kendini mi istiyorsun? Burada. Aşk mı istiyorsun? Burada. Bu eğitime katılmalısın çünkü o kadar çok çünkü var ki. Bizden çünkü nokta nokta devamı gelsin. Şu dünya fani dünya cananım. O yaşım aslıma cananım. İndim hak diye diye cananım. Ruhum buldum sonunda cananım. Baktım ki yar uyumuş cananım. O yaşım aslıma cananım. Uyandırdım özümü cananım. O yaşım özüme cananım. İşte sen de böyle özüne aşık olacaksın. Arkadaşım, katılmalısın.
Selam Aslım. İlk tanışmamız Facebook'taki yazılarınla olmuştu. Oradaki paylaşımlarında bu benim iç sesim demiştim, beni anlatıyor demiştim. Ne kadar zarif, muhteşem ve samimi olduğunu gördüm. Ve içimden kendi kendime aslında bu hayatta da tekrar <laughs> yani fiziksel olarak da karşılaşsak nasıl olur diye sordum. Bir ay sonra Samsun'a geldin. Şaşkındım tabii ki ama bir o kadar da emindim. Eminliği anlamama, pekiştirmeme vesile olduğun için güzel gönlüne hürmetler. Bilgi adına edindiğim yüklerden arınmama vesile olduğun için teşekkür ederim. Anne karnı şifa çalışmasıyla bilmeden farkında olmadığım yükleri bırakmama vesile olduğun için teşekkür ediyorum. Ve yolun açık, aydınlık olsun. Tıpkı gönlün gibi. Teşekkür ederim. Sevgiler.
Selam. İnsanlar hep huzuru arar. Bütün arayışlarının, yaptıklarının, ettiklerinin arkasında aslında bir huzur arayışı vardır. Güvende olmak, selamette olmak, huzurlu bir yaşam sürmek isterler. Fakat maalesef bize öğretilen yanlışlıklar, kodlar bizleri hayatın içerisinde bir körebe oyununda oynar gibi el yordamıyla yaşamaya çalışan bireyler haline getiriyor maalesef. Fakat bir yerlerde bir yanlışlık olduğunu anladığınızda, Rabbin rahmeti bize ulaştığında, o yol önümüzde açıldığında öyle güzel rehberler çıkartıyor ki önümüze, şükürler olsun. Ve Aşkın Akademi, sevgili Müjgan hocamız o kadar şefkatli, güler yüzlü, sevecendir ki ve dolu dolu bir insandır. Ona çok teşekkür ediyorum. Bize katkıları çoktur. Her modülde o kadar güzel açılımlar yaşadık, o kadar bir şeyleri fark etmeye başladık ki gerçekten bize çok ışık oldu. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Eğer siz de huzuru arıyorsanız, kendinizi arıyorsanız ve daimi huzur alanına, mutlu bir yaşama geçmek istiyorsanız, size de güzellikleriyle çok katkı sağlayacağına inandığım Müjgan hocamızı tavsiye etmekten çekinmiyorum. Çünkü biz çok faydalandık kendisinden. Sağ olsun, var olsun. Herkese çok sevgiler. Hoşça kalın.
Merhaba hak dostlarım. Aşkın Akademi ve Aslı Hocam'la olan yolculuğumdan biraz bahsetmek istiyorum. Eğitim modüllerimizin bana katkısına da neler olduğunu, nasıl hayatımın değiştiğinden kısaca size bahsetmek istiyorum. 4 yıllık bir kabir sürecim vardı. Yani herkes gibi içinden çıkamadığım, çıkmaya çabaladığım, pek çok eğitim hoca ve yöntem denememe rağmen tam arınamadığım, arındığımı zannettiğim bir süreçti. Ve hayata yarım nefes alarak ne yaşamaya yaşıyor ne de ölmeye ölebiliyorsunuz. Öylesi bir süreç. O kuyulardayken Rabbime, Hazreti Allah'a çok derin ettiğim dualarımın karşılığıdır aslında Aslı Hocam'ın gelişi. Çok şükür elhamdülillah. Hazreti Allah'ın Aslı Hocam üzerinden bana dokunuşu, bana el uzatışıdır aslında. Ondan sonrası zaten mucize gibi gelişti. Eğitim modüllerine geldiğimde yaşayan bir ölü gibiydim. İçimdeki çocuk çoktan ölmüş. Yarım nefes alıyorum. Hayattan vazgeçmiş bir yapıydım. Burada içimdeki çocuk canlandı. Aslı Hocam'ın eğitimlerinde nefes almayı öğrendim. Nefes geldi, can geldi. Ondan sonra hayat benim için yeniden başladı. Yeniden doğum sürecine girmiş oldum. Yani benim hayatımda Aslı Hocam'ın çok çok önemli yeri var. Yeniden doğuşuma, mucizelerime tanık oluşuma başlamasına vesile olduğu için kendisine buradan çok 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 teşekkür ediyorum. Çok şükür Rabbime bizi buluşturduğu için. Varlığınıza bin şükür hocam. Sözlerimi ve videomu şu şekilde bitirmek istiyorum. Birliğimiz daim olsun. Dirliğimiz kaim olsun. Burası sonsuz, sınırsız, umman bir deniz. Buraya dalmak herkes için nasip olsun. Birlik alanımıza davetlisiniz. Selam, selam, selam tüm hak dostlarına ve hak yolunda yolcu olmaya gönüllü olanlara bir davet, öze davet, birlik alanına bekleniyorsunuz. Teşekkürler hocam.
Merhaba sevgili Aslı. Öncelikle her şey için çok teşekkür ediyorum. Benim için çok keyifli bir yolculuktu. Buna bir eğitim, bir modül diyebilmek çok zor. Daha çok böyle muhabbet, <laughs> seninle birliktelik bir muhabbet, zevk, sefa. İyi ki varsın. Kattığın her şey için minnettarım. Dokunduğun yerler muazzam. Kattığın farkındalıklar inanılmaz. Hayatımızda yaşıyoruz. Yaşamımızda içimize alarak devam ediyoruz. Muhabbetine katılanlar daim olsun. Katılmaktan da çekinmesinler <laughs> diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum seni. İyi ki varsın. İyi ki hayatımdasın.
Aslı hocamla eğitimlere katıldıktan sonra daha huzurluyum. Korkularım, kaygılarım azaldı. Kendimi affetmeyi öğrendim. Bana kötülük edenleri affetmeyi öğrendim. Ben şifalandıkça ailem şifalandı. Çevrem şifalandı. Kendimize zulmedenin yine kendimiz olduğunu öğrendim. Hazreti Allah'a teslimiyette hayat daha manalı, daha güzel. Bunları fark etmemi sağladı. Çok teşekkür ediyorum. Sizi çok seviyorum.
Merhaba, ben Firdevs. Aslı Hocam'ın modellerine katıldım. Özümle tanıştım. Tüm geçmişimin negatiflerinden arındım. Şimdi hiç olumsuz şeyler aklıma gelmiyor. Gelse de acıtmıyor. Her şey nötr. Aslı Hocama çok teşekkür ediyorum. Sonsuz şükürler olsun Rabbime. Herkesin kendisi için bir adım atmasını tavsiye ederim.